Yalanla yeminle arayandığım sözlerini bile bile unuttum. Yalanla yeminle arayandığım sözlerini bile bile unuttum. Sanmazdım saatlerce baktığım sözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Usanmazdım saatlerce baktığım sözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Sana çok bağlıydım, ümidim vardı. Onun için bu can sana yalvardı. Sana çok bağlıydım, ümidim vardı. Onun için bu can sana yalvardı. Ömrümün üstünde yıllar yol aldı. Yüzlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Ömrümün üstünde yıllar yol aldı. Yüzlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim.